Dükkanı yıkılanları Nerede? Kaymakamlık, işte onu kaymakamlık belirleyecek.
İskenderun'da hayırsever Tosyalı ailesi tarafından şehir merkezindeki esnaflar için yaptırılacak olan esnaf çarşısı ile ilgili sosyal medyada yapılan yanlış paylaşımlarla ilgili İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı gazetecilere doğru bilgiyi aktardı.
Bende yok bir kişi. Herkes bana soruyor. Bana arayan arıyor. Kardeşim ben burayı vermiyorum. Biz Tosyalı ailesi hayırsever söyledik, yapıyor. Ondan sonraki ihaleyle mi yapar, burayla mı yapar, neyle yapar, ne yapar.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret eden Başkan Tosyalı, burada Başkan Diyap Atar ve yönetim kurulu üyelerine Tosyalı ailesinin yaptığı çalışmaları görsellerle anlattı.
Yani peki kafamdakini sana söyleyeyim. Şimdi bizim karşıda peynirciler pasajı var değil mi? Diyelim ki bu görevini yaptı birkaç yıl sonra. Oradaki o mülk sahiplerini buraya alsak, orayı güzel bir peynirciler pasajına kadar, yapılana kadar orada süreci yapsak kötü bir şey mi?
Çok güzel, mükemmel olur.
Ben bu, beni aradı Ercüment Bey, dedim paylaşabilir miyim? Paylaş dediği için paylaşıyorum.
Cemiyet binasından sonra gazetecilerle birlikte konuşulan parka giden Başkan Tosyalı, burada hem vatandaşlara projeyi gösterip durumu izah etti hem de gazetecilerin sorularını cevapladı.
Birkaç gündür e, sosyal medyada e, bilinmeden bazı şeyler, beyanatlar veriliyor, konuşuluyor. Bizim amacımız burada e, yeşilimize sahip çıkarak e, altı Şubat'ta depremde zarar görmüş iş yerlerimizin burada e, bir nebze de olsa belli bir kısmını karşılayacak iş yerleri kurarak burada bir çarşı oluşturulması için Tosyalı ailesinden talebimiz oldu. Onlar da sağ olsunlar bu talebimizi karşılıksız bırakmadılar. Şu anda buraya hem iş yerleri kurarak hem buradaki e, belediyemizin sosyal tesisimizi daha nezih ve daha güzel hale getirerek hem de buradaki ihtiyaçları karşılaması amacıyla burada görmüş olduğunuz e, projeyi inşallah yapımına başlandı. En kısa sürede de e, hayata geçirip ihtiyaç sahibi insanlara kaymakamlığımız aracılığıyla teslim edilecek.
Yeşil alanlara hiçbir şekilde zarar olmayacak.
Tabii hiçbir şey. Şu anda görmüş olduğunuz bu alandaki tüm yeşil alanlar korunacak. Yeşil alanların olmadığı yerlere iş yerleri kurulacak. Burada dört tane e, ağacımız vardı. O dört tane ağacımız da buradan sökülerek Mustafa Kemal'daki e, bir parkımıza tekrar dikimi gerçekleştirildi. Burada da tüm basın mensuplarının e, göz önünde gerçekleştirdik. Yani arkadaşlarımız burada sökerken alındı. Tekrar aynı ağaçları başka bir parkımıza e, şey yapmak üzere, kullanmak üzere vatandaşlarımızın tekrar oraya dikimi gerçekleştirildi. Şu an görmüş olduğunuz haliyle kalıp korunarak buranın daha güzel bir halde kullanılması için İskenderunlu hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız.
Hiçbir ağaca dokunmayın.
İnşallah başkanım ben e,
Bak abi sen buranın sahibisin. Bak ağaç burada. Bak. Aynı. Hiçbirine dokunmasın. Biz burayı güzelleştireceğiz.
İnşallah öyledir başkanım.
Sizin içinde mis gibi oturacağınız alan olur. Anlatabiliyor muyum? Hiç.
İnşallah başkanım.
Bak burada. Asmışız orayı. Bak bu direkten kapatıyorum abi. Öne kadar, şuraya kadar.
Neyi kapatıyorsun?
Burayı.
Neden?
Her tarafı üstü zaten kapalı.
Ha, camını anladım.
E, tabii yazın.
Kapalı mekan olacak.
Bak şeye uca kadar.
Nereye kadar?